Merhaba sevgili hanımlar. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir karnıyarık yemeği hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı tezgahımın üzerine aldım. Dilerseniz tarifimize geçelim. İlk önce bir patlıcanlarımızı soymakla başlayalım. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlarım ufak olduğu için ben dokuz taneden yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir soyalım patlıcanlarımızı. Bakın şöyle saplarını kesiyorum. Patlıcanımızı şöyle alacalı bir şekilde soyuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi patlıcanlarımın tamamını alacalı bir şekilde soydum. Buraya da leğenime de bir miktar suyumu koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle tuzumuzdan üç tatlı kaşığı suyumuzu atalım. Ve daha sonra da şöyle patlıcanlarımızın ortasından şöyle bıçağımızla bir çizik atalım. Ve on beş yirmi dakika böyle tuzlu suda bekleteceğim. Daha sonra da kızgın yağda kızartacağım arkadaşlar. Bunlar şimdi bir on beş yirmi dakika beklerken biz de kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Gördüğünüz gibi canlarım, tenceremi ocağa aldım. Şimdi şöyle iki tahta kaşığı sıvı yağımı tencereme boşaltıyorum. Üzerine iki boy şöyle büyük soğanım vardı, doğradım ufak ufak. Soğanımı da ekledim. Ocağımın da altını açtım. Şimdi güzelce bir soğanımızı kavuralım. Burada da üç diş sarımsağım var. Onları da ufak ufak doğradım. Şöyle bir iki dakikada sarımsakla beraber soğanlarımı kavuracağım.
Şöyle doğramış olduğum kıl biberlerimi de ekledim. Ve üzerine üç yüz elli gram kıymamızı da ekledim. Tekrardan güzelce bir kavuracağım kıymamızı. Bakın çok güzel bir şekilde kıymamızı, biberimizi, soğanımızı, sarımsağımızı güzelce kavurdum. Şöyle karıştırırken de kaşığımın arkasıyla şöyle bastırarak karıştırdım ki, e, kıymamız içinde topak topak kalmasın diye. Mutlaka karıştırırken şöyle tahta kaşığımızın arkasına da bastıralım. Bir yemek kaşığı salça ekledim. iki tatlı kaşığı tuz. E, baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kekik, e, bir tatlı kaşığı yine karışık baharat, karabiber, pul biber. Hepsinden birer tatlı kaşığı kullandım. Şimdi tekrardan güzelce bir 1-iki dakika daha böyle salçasıyla, baharatlarıyla kavuracağım arkadaşlar. Güzelce kavurdum kıymamızı. Şimdi üzerine şöyle benim domates büyük olduğu için bir tane domates rendeledim. Şöyle çok az da kaynar su ekleyeceğim. Evet canlarım, gördüğünüz gibi karnıyarığımızın iç harcı hazır. Şimdi ben bu, e, tenceremi geriye alacağım. Kısık ateşte bir beş dakika kadar kaynatacağım. O kaynarken ben de diğer taraftan patlıcanlarımızı tuzlu sudan çıkaracağım. Güzelce tencerede kızartacağım arkadaşlar.
Kızartma tenceremi ocağa aldım. Şöyle bir miktar sıvı yağımı da ekledim. Yağımız ocakta kızarken ben de şöyle tuzlu suyun içindeki patlıcanlarımızı şöyle elimle kuvvetli bir şekilde sıkarak alıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz kağıt bir peçeteyle de fazla suyunu alabilirsiniz ama böyle yaptığınız zaman hiçbir e, yağ çekmemiş oluyor patlıcanlarımız. Hem de yağ attığımız zaman sağa sola sıçrama yapmıyor. O yüzden ben sürekli kızartmalarımı yaparken bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımı kızarttım canlarım. Şöyle dikdörtgen bir borcam tepsime güzelce pat-, e, patlıcanlarımı yerleştirdim. Şöyle iki tane de çatal yardımıyla güzelce açtım. Şimdi sıra geldi kıymayla güzelce patlıcanlarımızı içine doldurmaya. Gördüğünüz gibi canlarım, patlıcanlarımın içini güzelce kıyma harcıyla alabildiği kadar doldurdum. Şimdi üzerlerine şöyle domates ve biberle de süsleyelim. Daha sonra fırına gönderelim. Fırında da bir otuz beş dakika pişirelim arkadaşlar. Şimdi ben domatesle biberle süslemeyi yaparken fırınımı da açtım.
Evet, şimdi üzerine şöyle salçalı suyumuzu da hazırlayalım. Bir yemek kaşığı domates salçası, ee, yarım, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Şöyle güzelce bir salçamızı açalım. Ben sıcak su kullandım arkadaşlar. Fırında daha çabuk pişmesi için. Şöyle tepsimizin her tarafına gelecek şekilde salçalı sosumuzu gezdirelim. Evet canlarım, biraz önce de belirttiğim gibi yaklaşık bir otuz beş dakika fırında pişirelim. Gördüğünüz gibi canlarım, karnıyarığımızı tam yaklaşık otuz beş kırk dakika fırınladım. Çok da güzel oldu. Evet, artık burada da size veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.